Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi? Köprü yapma oyununa yeni bir oyunla karşınızdayım. Uzun süre sonra. Şimdi ben bunu yapmıştım tabii ki de. Videonun mikrofonunu açmayı unutmuşum ve yeniden yapmak zorunda kaldım. Evet, şimdi şunu şöyle, yalnız bayağı yol geçtim. Yani bu tarz videoların devamını çekmesini istiyorsanız, gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bunu beğenirseniz daha fazlası gelecek. Şimdi şunu şöyle yap. Dur lan. Lan oğlum bak. Bak oğlum. Tamam. Evet, şunu şöyle şöyle yaparsak, şunu da şöyle yaparsak, şunu da şöyle yaparsak, şunu da şöyle yaparsak, dur şunu düzelteyim. Düzelteyim. Aşağı hop. Tamam. Şimdi bunu ben kendi mimarlığımla düzelteceğim. Öyle. Öyle inşallah paramız yeter. Yalnız bu videoyu beğenirseniz daha çok gelmesini isteyeceğinizi anlayacağım. Yani beğenebilirsiniz. Tabii beğendiyseniz. Tamam. Para mı yetmiyor? Ya, para yetmiyor. O zaman şöyle yapalım. Bunu sil. Bunu sil. Bunu sil. Lan oğlum bak. Bunu sileceğim. Evet tamam. Şunu da şöyle yap. Şöyle yaptık mı? Hadi bakalım git. Bence tam iyi oldu. Diyemedim. Diyemedim arkadaşlar. Diyemedim ulan, diyemedim. Nasıl yapacağım ki ben? Nasıl yapabilirim bir? Hadi bir söyle bakayım, söyle. Hadi 100 veriyorum, söyle hadi. Param yok ki zaten. Ama pes etmeyeceğim arkadaşlar. Neyi silebiliriz? En baştan patlat bunu. Aslında ipimiz de var ha. Sanırım bir şey düşündüm ama inşallah olur. Dur şunu sil. Hani oğlum yol yapacaktık. Ya kafam karıştı. Yaklaş.
Lan oğlum bak ya. Şöyle. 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 Oh be. Tamam. Şimdi. Şimdi de ben düşünmüştüm. Şöyle yapacağız. Bakın şöyle ve şöyle. Tabii siz ne olduğunu anlamadınız ama ben size şimdi anlatacağım. Burayı biz ip bağlama alanı yapacağız. Oraya bağlamayacağız. Çünkü oraya bağlanmayacak. Lan oğlum bak. Nasıl bağlanmazsın? Tamam şimdi ipi alalım. Bu ip çok para ediyor ya. Almasak mı? Ama almamız da gerek çünkü. Bir test yapalım, orası kalacak mı? Yok abi hiçbir şekilde. Biz bu ipi hemen satalım şunu da. Sat şunları, sat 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 sat. Şimdi biz nasıl bir şey yapabiliriz? Sanırım biliyorum artık. Artık burada ip yok la, ip çok pahalı. Bak şöyle. Yine ters yaptım. Lan oğlum istemiyorum ben şey veren. Şöyle yapacağız. Ve şöyle. Şöyle yapacağız ve şöyle yapacağız işte. Bu kadar kolay kardeşim. Şöyle. Şöyle. Sonra şöyle. Ve şöyle. Yine mimarlığımı sergiledim. Önünüzde. Arkadaşlar. Şimdi klasik köprü işte. Şöyle. Klasik değil bu. Azzaman köprüsü. Benim adımı bilmiyorsanız benim adım Azaman. Azaman değil, Zaman Az. Benim gerçek adım Zaman. Bunu biliyordunuz. Zaman, evet Zaman. Ama küçültülmüş adım Zaman. Gerçek adım Zaman. Ben tam bu muhabbet keselim. Adımı bilenler bilir zaten. Niye söyleyeyim ki? Tamam hadi biz oyunumuza devam edelim. Bir de arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız, biliyorum ki istiyorsunuz, onun için de beğenin arkadaşlar. Evet. İstiyorsunuz, istiyorsunuz. Siz de istiyorsunuz biliyorum. Tamam bence çok iyi yap. İyi oldu değil mi? Yani şimdi bakalım. Her şey tam. Öf, yine sergilemişim. Ve evet çok Evet arkadaşlar, reklam olmuştu. Ama niye bir yıldız aldım ya? Niye bir yıldız lan? Ben senin ben... Tamam. Bir yıldız almışım. Niye bir yıldız aldım bilmiyorum ama. Hadi. 9. tura geçebiliriz artık. 9. turda ne yapacağız? Demirimiz var şimdi. Şimdi demirli bir şeyler yapacağız. Ben bu demirin ne olduğunu biliyorum. Onun için de hiç yolumuzu uzatmayacağım. Hemen şöyle. Demirle ne yapılacağını da çok iyi biliyorum. Onun için korkmayın arkadaşlar. Orada demiri bilen dostunuz var. Arkadaşınız var. Çünkü demiri hiç kimse bilmez değil mi? Hiç kimse. Hiç saçmaladım ya. Benim kafam ise. Tövbe tövbe. Tamam hadi. Şimdi demir çok pahalı bildiğim gibi. Evet, çok pahalıymış. O zaman demirle bunu yapamayacağız. Çok pahalı çünkü demir. Dememe rağmen yaptık. Evet. Evet, yaptık. Tamam, şunu şöyle. Paramız biraz gitti ama bütçemizi açmadı. Daha paramız var. Tamam, şimdi en iyisi bir şeye geçelim ya. Yoksa paramız çok gidecek. İnşallah demir bizi hayal kırıklığına uğratmaz ya. Ben demiri güçlü olduğunu bildiğim için buraya koydum ortaya. Çünkü ana yerde hep demir olmalı, değil mi? Yani benim mimarlığım bunu söylüyor bana. Benim içgüdülerim bunu söylüyor. İçgüdü mimarım. Nasıl bir söz söyledim anlamışsınızdır. Tamam. Bir de bütçemiz daha var. Şöyle bir şey yapacağım. Tam yok, ortaya koyamam. Sil. Yok, param yok. Ya bırak kalsın, bırak. Hadi git. Bence çok süper oluyor. Bakın tertemiz. Tertemiz abi. Hayran kalıyorum kendimi ya. Next level, tamam. Şimdi ikinci 10. tura geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yine gerçek mimarlığımı sergileyerek tek tek arabaya geçtim. Tamam, burada da yine bir ip kullanacağız. Yani orada şey varsa ip kullanacağız. Tamam, hemen yolumuzu çekelim. La iki yedim niye? Tövbe estağfurullah ya. Of. Oğlum bir çizgiye gel sonra. Evet.
Tamam şimdi. Demirimiz var. Bu demiri nerede kullanacağımızı biliyoruz. Şöyle. Lan oğlum yetiş. Yetiş. Yetişebilirsin. Yok yetişmiyor. Sil bunu. Sil. Onu da sil. Tamam biz ilk önce bir ipimizi bağlayalım değil mi? Kim lan bu? Evet ipimizi bağladım. O zaman biri girmişti. Onun için videoyu kesmek zorunda kaldım. Tamam. İpimiz bize bayağı paramızı harcattı. Hem de bayağı hem de. Abi bu ipe niye bu kadar halata, niye bu kadar para gidiyor anlamıyorum ya. Anlamıyorum. İyi hadi tamam. Şimdi demire geçebiliriz. Demir, demir. Demiri nerede kullanacağız? Demiri nerede kullanabiliriz? Demiri şöyle bir kısa koyalım. Şöyle. Şöyle. Şu ortada buna bağlansın. Çünkü orta boş kalırsa orta düşer. Lan oğlum seni şuna bağlansın. Şurada şöyle. Burayı da yok yapmayalım. Çok masraflı. Lan oğlum niye oradan direkt buraya geliyor? Şunu şöyle. Şöyle ve şöyle. Şöyle oldu be. Tamam. Bütçemizi tam yetiyor. Hatta 14.000 kalıyor. Ama dur. Dur dur. Şunu yapmamız gerek. O zaman kısalt. Ve şöyle. Şöyle yap. Kısalt şunu da şöyle. Tamam. Şimdi bak. Bakın arkadaşlar. Öyle bir manyak mimarlığım ki. Bakın. Tek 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 geçmezse benim adım Ezo. Ezo. Arkadaşlar yine reklam geldi. Yine kesmek zorunda kaldım. Bu reklamları ben. Ta tövbe estağfurullah ya oğlum bak. Reklam gelme. Gelme reklam. Allah'ım ya Rabbim. Abi çok paramız gitti ya. Ama yapmamız gerekiyor. Kaçırmak. Otobüs geç artık. Geç. Oh be. Geçtik. Geçtik. Bu kadar. Bak yine bir yıldız veriyor.
Lan illa tahta mı kullanacağız? Veya onu diyor. Basit. Ben İngilizce bilmiyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi 11 yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız beğenilerinizi bekliyorum. Tamam, max max max. Tamam hadi bakalım. Bir görevlere de bakalım mı? Cık, bakmayalım. Abi bunu biliyorum ben işte. Biliyorum bunu. Ana uçacak mısın? Arkadaşlar biliyorum ki uçmayacak ama bir denemek istiyorum. Uçacak mı acaba? Şöyle. Sadece bir deneyeceğim. Denemek amaçlı. Denemek amaçlı sadece bir bakacağım uçacak mı? Şöyle dur. Şöyle. Ve şöyle. Biliyorum uçmayacak. Ya uçar diye uçmadı. Tamam. Şöyle hemen burayı patlat. Evet tamam, biz kendimize devam edelim. Güm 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 güm. Dur, bu çok saçma bir yol oldu. Hı? Hı? Yine çok saçma oldu. Hop hop. Artık burada da kendi düşsün. Ne yapayım? Tamam burada böyle kalsın. Kendi düşsün, ben ne yapayım? Çünkü orada yer yok. Kapıyı koysam bile kendi düşmek zorunda kalacak. Tamam şimdi bize direktman bayağı para bütçesi vermişler. Tabii kime geleceklerini biliyorlar. Buradan gerek mi halat yok, oraya yetişmiyor. Şuradan bağlı halatı. Şuradan bağlı. En önemlisi de buradan bağlı. Buradan ve ya bütçe yetmiyor. Senin bütçeniz tövbe ya. Başta bir olmayacak biliyorum ama yine de çok olmayacak yeri var ya. Çok. Arkadaşlar yine yapamadık. Size bir şey söyleyeyim mi? Bize halat falan gerekmiyor. Bize ne gerekiyor biliyor musunuz? Bize demir gerekiyor ya. Bunu hiçbir kimse bilmez. Sadece gerçek mimarcılar bilir. Ve ben de gerçek mimarcı olduğum için biliyorum. Bize halat gerekmiyor. Demir gerekiyor. Bu demir de sadece buraya gerekiyor. Yani başka bir yere gerekmiyor. Tamam, buraya normal tahta. Çünkü paramız yok. Tahtayı da az koyuyorsun ama.
Ulan senin paranı, tövbe estağfurullah ya. Gitsin böyle gitsin. Gidiyor lan. Lan oğlum gidiyor. Yok gitmiyor. Ya oğlum demir nasıl öyle kayabilir? Bunu bana bir açıklasın ya. Demir öyle kayamaz. İyi hadi. Bize ne gerekiyormuş anladım. Bize dur yolu tamamlayalım da. Yol durmuyor ki burada. Aa. Bize tatlı gerekiyor arkadaşlar. Bunu hiçbir mimar bilmez. Çünkü bu benim gizli sırrım. Ya bunu sadece ben bilirim, bir de kimlerin bildiğini söylemem. Çünkü başka kişiler de bilir. Şöyle. Çok saçma bir şekilde oldu ama bence oldu. Tabii böyle bırakmayacağım. Tabii ki de böyle bırakmayacağım. Şöyle demirlerimizi bir kere çekeceğiz. Çekeceğiz ki tam gitsin. Şuraya çekemiyoruz. Şöyle. Anlıyorum senin paranın. Hadi. Hadi lan oğlum bak. Geç bakayım. İlla havadan bir. Arkadaşlar bunu biz sizinle ikinci bölümünde nasıl yapıldığını çekeriz. Şimdi zaten çok az bütçe vermişler. Şimdi o zaman görüşürüz arkadaşlar. Demek şimdi arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmuyoruz ve güzel güzel like atıyoruz ve abone oluyoruz. Tamam o zaman görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.